Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
İleride bot var tek başına.
Tamam, buldum. Benim için işim yok, ben vurayım.
Doğru diyor Ali abi. Bu öldürsün ya.
Hadi öldür bakayım hadi.
Hadi gidelim.
Bot. Hadi yine iyisin ha. Tipi de var.
<laughs> Bu bota benzemiyor.
Bot işte neye benzeyecek? He? Ne yapıyor bu? Dondu mu lan bu?
Botun interneti olmaz ki.
Doğru.
Daha iki el ateş etmeyi bilmiyor. Sistem ne biçim öğretmiş buna. Lan hanginiz pimi çektiniz?
Ali abi bende bomba yok ki.
Vallahi bende de bomba yok yani.
Kimde var?
Burhan, sende bomba var mıydı?
Dur bir bakayım. Bende de yokmuş.
O zaman kim çekti pimi?
Ha.